Merhaba sevgili öğrencim, uygulama alanımıza hoş geldin. Şimdi burada Türk kültürüne ait bir takım eserler verilmiş. Bu eserlerin hangi ülkede olduğunu ve hangi eserler olduğunu bilmemizi istiyor bizden. A'da bir köprü görüyoruz. Bakalım ne köprüsü bu? Mostar Köprüsü. Mostar Köprüsü nerede? Bosna Hersek, bak Avrupa'yı gösteriyor okumuz. Bosna Hersek diyeceğiz. B'ye baktığımızda Özbekistan'ı görüyoruz. Bak ok işaretiyle Asya'yı göstermiş. Özbekistan olacak burası. Özbekistan. Bu bir medrese. Ne medresesi? Şirdar. Şirdar Medresesi. C şıkkında bir cami görüyoruz. Bakalım nereyi gösteriyor? Bak şurası Mısır değil mi? Afrika kıtası burası. Şurası Mısır. Dolayısıyla bulunduğu ülke Mısır diyeceğiz. Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Camii gördük burada. Bu bir medrese, Nizamiye Medresesi Irak'ta bulunuyor. Irak Nizamiye Medresesi. Son olarak E'ye baktığımızda burası Asya, şurası Hindistan. Dolayısıyla burada mutlaka bunu biliyorsundur. Diğerlerini bilmiyor olabilirsin ama Taç Mahal'i mutlaka bilmen gerekiyor. Dolayısıyla Taç Mahal nerede? Hindistan'da. Evet, birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza geçelim. Evet, geçmişte Türklerin yaşadığı yerleri gösteriyor. Türklerin yoğun yaşadığı bazı bölgeler işaretlenmiş. Bunların günümüzde hangi ülkelere ait olduğunu soruyor. Yani günümüzde bu işaretli yerlerde hangi ülkeler vardır diyor. Bir ülke birden fazla belirtilebilir demiş. Şimdi bir numaradan başlayalım. Burası, şurası ülkemiz. Burası Asya. Ee, Rusya var üzerimizde yukarıda. Dolayısıyla bir numara Rusya diyeceğiz. İki numaraya bakalım. İki numara şurada kuzeyde İskandinav Yarımadası var. İsveç, Norveç, Finlandiya var. Dolayısıyla iki numaranın olduğu yer günümüzde Finlandiya. Üç numaraya bakalım. Üç numara nerede? Avrupa'da, İskandinav'a yakın Kuzey Avrupa'da. Kim var burada? Almanya var. Dört numaraya bakalım. Dört numara yine Avrupa'da. Şurada hemen Yunanistan'ın arkasında Arnavutluk var. Arnavutluk. Beş numaraya bakalım. Beş numarada ne var? Yunanistan. Altı numarada Bulgaristan var. O zaman Yunanistan, Bulgaristan diyebiliriz. Yedi numaraya bakalım. Yedi numara nerede? Kuzeyde. Ukrayna'yı bilirsin. Maalesef ki günümüzde e, savaş içerisinde Rusya'yla. Dolayısıyla Ukrayna'nın konumunu biliyorsundur. Karadeniz'e, e, Karadeniz'in hemen kuzeyinde. Dolayısıyla yedi numara Ukrayna diyeceğiz.
sekiz numaraya bakalım. sekiz numara nerede? Şurada hemen bizim Karadeniz komşumuz doğuda. sekiz numarada kim var? Gürcistan var. Gürcistan. dokuz numaraya bakalım. dokuz numara ülkemiz Türkiye diyebiliriz. on numaraya bakalım. on numarada ne var? Şurası Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs. K K T C. on bir numara nerede? on bir numarada ülkemizin güneyi. Kim var burada? Suriye var değil mi? Güneyimizde. Suriye. on iki numaraya bakalım. on iki numara doğumuzda kim var burada? Irak var. Irak. on üç numaraya bakalım. on üç numara. Doğumuzda Hazar Denizi'ne komşu ne var burada? Azerbaycan var. on dört numaraya bakalım. on dört numara şurada. on dört numara şu şekilde yine doğumuzda ve güneye kadar iniyor. Kim bu? İran. on beş numaraya bakalım. on beş numara şurada. on beş Türkmenistan. on altı numaraya bakalım. on altı numara. on altı şurada. Dediğim gibi İran doğumuzdan ta aşağıya Basra Körfezi'ne kadar iniyor. Dolayısıyla burası da İran olacak. on yedi. on yedi şurada. Burası Özbekistan. on sekiz. on sekiz şurada. on sekiz Afganistan, Afganistan, Özbekistan diye gidiyor. Buraya Afganistan diyeceğiz. on dokuz. on dokuz Kırgızistan. yirmi. Hemen yirmiye bakalım neredeymiş. yirmi şurası. Burada kim var? Çin değil mi? Çin günümüzde. yirmi bir. yirmi bir Kazakistan. Bak Kazakistan, Moğolistan, Kırgızistan diye gidiyor. yirmi bir Kazakistan. yirmi iki. yirmi iki yine Rusya. Biliyorsun Rusya büyük bir devlet. Rusya.
yirmi üçte kim var? yirmi iki Rusya. yirmi üç yine aynı şekilde Rusya. Burası komple Rusya'ydı değil mi? Hatta yirmi dört de Rusya. Yani şu kuzey komple Rusya oluyor. yirmi üç ve yirmi dört yine Rusya diyeceğiz. Evet, bu videonun sonuna geldik. Diğer videomda görüşmek üzere sevgili öğrencim. Hoşça kal.